Alo. Alo. Ya bu telefon çekmiyor, Allah belasını versin ya. Bu kadar mağduriyet olur mu ya? Bak bu telefonu kırarım. Çekmese kırarım bak. Kırdım gittim. Artık bundan sonra telefonu siz ne yapalım? Bak telefon da gitmiş. üç yüz milyonu vermiştim.
Ya Allah Allah ya. Ha. Alo. Muhtar ne oldu? Nasıl ya? E yani bugünü mü buldu? Ya işimiz gücümüz vardı ya. E tamam tamam baş göz üstüne ya. Tamam.
Telefon orada çekiyor mu?
Çekiyor dayı.
Kaç tane çekiyor?
Vallahi bir tane çentik geliyor gidiyor. Geliyor bak geldi gitti. Ne yaptı buna da şükür ya.
Alo. Neredesin? Vallahi moralimiz sıfır sıfır sıfırdır ya. Hala bir öpücük ver. <laughs> Öptüm seni bak. Sen de beni öp. Ya önce sen kapat ya. Vallahi ben kapatamıyorum.
Yenge, yenge.
Vallahi ben kapatamıyorum.
Ya yengeciğim sen kapat.